Karşılayan bir Yahudi çocuğu, bir yedek subay teğmen varmış. O diyor ki bunlar ne yapıyorlar bunlar diyor. Diyorlar ki şu karı olan var ya diyorlar benden ötürü. Bunun ayağı bozuldu diyorlar. Bizim arkadaş diyorlar ama şu sarı bunu ne yaptıysa onu böyle yaptı diyorlar. Ne yapmış sarı? Sarı beni değiştirmiş. Şimdi o da sarıya kafasını takıyor çocuğa. Yumruğunu çekti. Çocuğa çadırda dövecek. Ben de kazmayla yere işliyorum yeri. Kazma elimdeydi. Kazmayı elime aldım. Bu kaçıyor, ben kovalıyorum. Niye? Ben sana bir şey demiyorum diyor. Demiyorsun ana, bana diyorsun. Ciğerime dokunuyorsun. Nasıl Ahmet edersin lan sen? Nasıl yaparsın? Oo. Şimdi bizim iş civaradan çıktı. Aradan ertesi günü baktım ki iki tane tabancayı çak takmış. Ben de simsiyah böyle. Doluyum. Git dedim lan. Elimde kırktan böyle derim. Böyle tehdit ediyor, tartışıyor. O gece devriye geziyor. Ben de nöbet bekliyorum. Nöbet beklerken parolayı bilse de karnına kurşunu sıkacağım, bilmese dedim. İkinci kelime vahdehu, kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manendir. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temelli güdüp boyun eğme. Onların arkası düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. İşte bütün meselenin aslı burada yatıyor. Yani onu bulmanın ve ondan sonra da ne diyor Üstad başka diyor ki iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti darin iktizaidir. Olaylara bakıyorsun, diyorsun ki Allah Allah, hikmetinden sorulmaz. Hayra tebdil olur inşallah. Şimdi üstada bakıyoruz, diyor ki üstad kardeşim biz diyor onlara mahkumu değiliz diyor. Onlar bizi mahkum etmiş değil, biz kaderin mahkumuyuz diyor. Kader ilahinin onlar derin sırlarını akıl erdiremeyerek onu bizlere davamıza hizmet ettiler diyor. Allah Allah. Bak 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 bak. Üstadım ne yaptılar siz be? Hapsettiler. Şimdi beni hapsettiler. Ankara'da, Ulus'ta aldılar, götürdüler. Ankara cezaevine soktular. Anladın mı? Okuduk okuduk gittik. O zaman yasak oldu. Kıbrıs Köyü diye bir köy vardı Ankara'nın Kıbrıs Köyü. Bizim arkadaşların köyüydü. Yanımızdaki kardeşlerden. Abi dedi bizim köye gidelim de bir dedi orada ders yapalım dedi. Biz Hacı Bayram'da, Mucı Bayram'da Satmaya hizmet yaparken köye Gittik. Vardık ki camide üç tane ihtiyar var. E ne anlatacaksın? Hacı baba el öptük. Hayır dua, dua et bize. Maşallah siz burada dua öğretiyorsunuz. Hiç olmazsa gidince Ankara'da gençler Cuma'ya gidebilirler. Hiç olmazsa bu duayı bilirler falan filan. Ondan sonra dedi ki abi kahveye gidelim dedi. Gittik kahveye. Vardık ki herkes fukara veriyor. Takır tukur kalabalık kahve. Hemen biz iki sandalye üzerine çıktık. Tı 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 anlattık arkadaş dedik. Sizi hiç meşgul rahatsız etmeyecek. Siz devam edin. İsteyen gelsin. Şu yeşillikte biz dedik bir şeyler anlatacağız. Böyle iman, Kur'an, Allah, peygamber. Gelen istesin dedik. Kahve tüm boşalmış. Baktık yola kur geliyor arkası. Bayağı gittiğimiz yerde uzak. Yola bak sanki böyle düzülmüş geliyor. Geldiler. Hoş geldin, sefa geldin. Başlık. Gönderene bak. Getirene bak. Arkasına bak. Anladın değil mi? Bu orada anlattık, anlattık, anlattık ama doluyuz böyle. Muhtar gitmiş kaymakama demiş ki kaymakam bey Nurcular geldi, ne duruyorsunuz, din iman elden gidiyor dedi. Millet arkasına düştü, yürüdüler böyle. Hepsi anlattı, böyle böyle oldu demiş. Kaymakam hemen o taraf bu taraf bizim aldı götürdüler. Nereye götürdüler? Ya suçlu jandarmaya gider, polise gider, ondan sonra şeye gider değil mi? Aldıkları bile doğru kaymakamın odasına götürdüler. Vardık. Ne ki dedi? Ne oluyor dedi size? Ne varmış ortada dedi. Bir şey yok dedim hakim. Şimdi o zaman da İsmet Paşa Rusya ile kültür anlaşması yapmış. Rusya'dan Türkiye'ye gençler gelecek buraya kültür öğretecek. Bizim gençler de Rusya'ya gidip kültür öğreneceklermiş. Anladın değil mi? Bunu biz protesto ediyor manasında bir ortam karıştırıyorlar. Bunlar köy köy geziyorlar manası anlaşılmış olsa ki ne istiyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Bir şey yok dedim be. Beyefendi biz Allah, peygamber, kitap, Kur'an dedik diyor. Yürü git. Hadi mahkeme. Götürüyor mahkemeye. Mahkemeye gidince elbette böyle dedi, böyle dedi, böyle dedi. Sen propaganda yaptın zaten. yüz altmış üç madde, dört tane madde. Net lastiği ne tarafa çeksen o tarafa sürüyor. Diyorum ki Allah rızası için verdim bu kitabı diyorum. Nüfus temini diyorum diyor. yetmiş beş kuruşa aldım hakim bey, yetmiş beş kuruşa aldım. yüz kuruşa caminin önünde satıyorum bunu diyorum. Nereden aldım? İsmet Paşa pazarından aldım diyorum. İsmet Paşa da başbakan ya. <laughs> Anladın değil mi? Orada aldım bunu satıyorum diyorum. Menfaat temini diyorum. Nüfus temini diyor. Siyaset aleti diyorum. Dört tane madde. Anladın değil mi? Fakat biz bu eserleri tanıdığımız zaman işte cami önlerinde sattığımızda Hacı Bayram'da bilmem ne böyle tecrübelerimiz gelişti yani. Birdenbire bu köye gitme konuşma meselesi olmadı yani. O mübarek genç çocuğu, ondan sonra o bize ders okuyanlar, o iki gözleri ama. Onun için ben kardeşlerimize söylediğim şey şu. Çünkü yaşadığımızı konuşuyoruz. Bizi bundan mahrum ediyorlar. Nasıl hizmet ettiğimizi, nasıl hizmetin geliştiğini anlatmak suç mu kardeş? Diyoruz ki ben her gün bir cüz okuyan, üç aylar tutmaya başlattı askerde beni arkadaş. Takva diyorum, böyle diyorum, efendim tevhid, iman, Kur'an, Allah, peygamber diyorum ama fakat kafamda bir sürü vehimler belirmeye başladı. Huzurum kaçtı. Lan ne yapalım, nasıl olur? Bir de baktım Hacı Bayram'a geldiğimde cuma namazına Ulus'ta dükkanım var Ulus'ta. Rahmi Koç elbise diktiğim zamanlar. Bak bak Ulus'ta dükkanım var. Hacı Bayram'da iki gözleri ama bir hafız bir anlatıyor arkadaş. Risale-i Nur'u okumuş, Hafız kardeşimiz Kur'an'ın tarifini okuyor. Ben de Kur'an okuyorum ya. Şimdi hangi bir çocuk bir Kur'an öğrense arkadaşlar der ki ben de biliyorum Kur'an'ıdır. O da neyi okuyor? Kur'an'ın tarifini. Kur'an hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı fikir. Böyle Allah Allah. Lan dedim ne güzel anlatıyor şu adam. Ben de problemim var soracağım ama şimdi caminin hocasına varıp da soramıyorum. Diyorum ki lan uğulen ünlenle namaz kılıyor. Varsak kafama bir şüphe düştü arkadaş. Allah var mı yok mu? Bilmem ne ahiret var mı hoca? Ulan oğlum sen sapık mısın diyecek. Zaten böyle diye hocaya gitsen diyor ki bu dinden çıkmış oğlum, mürted olmuş. Bunu katlı caiz diyor. Öyle değil mi? Ben nasıl diyeyim hocaya? O, o zaman ne oluyor? Ben iki gözlü görmediği için ben buna sorayım dedim. Arkasına düştüm. Arkasına düştüm. O gidiyor ben gidiyorum. O gidiyor ben gidiyorum. Altın Dağı'na doğru çıkıyor. Çeşme başında kadınlar da helkelerle su dolduruyorlar. Bak bak sene altmış iki. Doğum tarihin kaç? Oo, çoğunun babasının doğum tarihi. Anladın değil mi? O zaman Hafız Efendi'ye ulaştım. Dedim ki Hafız Efendi dedim. Buyur. Çok güzel tarif etti dedim. Kur'an'ı Allah razı olsun çok istifade ettik. Fakat dedim ben de okuyorum ama dedim. Ben dedim gün gün eriyorum dedim ya. Selin önündeki dedim toprak gibi akıp gidiyorum ben. Ne yapmam lazım? Bana ne dersin? Ne gibi bir şey tavsiye edersin diyorum. Kardeşim dedi ben sana bir kitap vereceğim. Biiznillah o kitabı oku. Ne zaman? Pazar günü dedi. Gittim seviniyorum. Allah razı olsun bana doğru. Pazar günü Hacı Bayram'a gittim. Ama mübarek yanına bir genç çocuk almış. Çocukla kenarda bekliyor. Türbenin yanında. Ben de hemen vardım. Gözleri görmüyor. Selamun aleyküm Hafız abi dedim. Aleyküm selam. Geldin kardeşim. Geldim abi dedim. Geldin. Aldı beni Ankara Kalesi'ne. Ben bu eserleri orada tanıdım. Hiç bak bak bak. Ankara Kalesi'nin ta ortasına vardı ki kanepeler. Orada kardeşim dedi. Abdullah kardeş oku bu kardeşimize ders dedi. Şimdi hemen kitap bulsam vereceğim. Yok. Kitap okuyor. Kitap açtı. Gençlik rehberinden okuyor. Ben ağlıyorum. Okuyor. Ben ağlıyorum. Dedim ki ya bu beni söylüyor ya. Benim bütün dertlerim bunun içinde. Hafız Efendi dedim. Niye buraya kadar geldik böyle kıvrılı kıvrılı ta tepenin başına ortasına. Hacı Bayram'da okusaydın ya bunu dedik şimdiye kadar dinleseydik ya. Kardeşim yasak dedi ya. Ne dedim? Yasak. Lan ne yasak bu dedim lan. Bu ne yasak lan? Bu kitap dedim lan Erol dersten değil. Bana Kur'an öğreten arkadaşa da Turgutlulu Nurcu değil. Bak hazırlık sınıfları var. Çok mühim. Allah bizi hazırlıyor. Askerdeyiz. Askerde ben iyi bir terzi olduğum için beni orada iş ocağına aldılar. Efendim hatta komutan da beni rahmetlik Menderes'in çok kültür fizik yapardım. Balık yağı içerdim, böyle çok spora düşkünlüğüm vardı. Onun için hiç hayatta daha nurcu olmadan, Müslümanlığı yaşamadan evvel de nikotin almadım. Dediğim anda niye? Annem tüberkülozdan öldü, ben hasta olurum diye. Annem bizi çocukluğumuzda alıştırmıştı balık yağı içmeye. Ama güçlü kuvvetli. Oğlum terzilik müzlük yapma derdi. Kendi annem terziydi. Şöyle derdi, kasaplar gibi et doğra bir yandan ye bir yandan yap. Bu işte bu ince yünlerine uğraşma derdi. Bir de bir terzi olduk mu biz? Anladın değil mi? Ama dedim ben terzilik yapıyorum ama fakat ben dedim öyle terzilerden değilim. Bak işte balık yağı içiyorum, spor yapıyorum, kültür fizik yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Böyle ondan sonra askerde ezan okunuyor.
Acemi bölüğündeyiz Kütahya'da. Günlerde kış. Şimdi dağda eğitim yapıyor, yanımızda bir şarklı çocuk var. Arkadaş namaz vakti geldi miydi karı alıyor, kollarına çaldıkça buhar böyle kabarıyor. Abdest alıyor, hemen Allahu Ekber namaz kılıyor. Şimdi ben bakıyorum, ben diyorum, ben diyorum güya uçlu adamım, benim kusur bile almıyorum ben diyorum ya. Dediğimi anlıyorsun değil mi? Taharet bile yapmıyor. Bu adama bak diyorum lan, namaz kılıyor, Allahu Ekber. Hatta hatta eğitimi koğuşta veriyorlardı. Beni üstte çavuşlar bana terzilik işlerini yaptırıyorlardı. Bir de komutanın birisi geldi. O çocuk da biraz rahatsızmış, yatıyormuş. Dikkat deyince ben hemen yattım, onu kaldırdım. O namaz kılalı. Namaz kılan hasta olduğu için ona çavuş müsaade etmiş, yatıyor. Buyur kalktı. O değil dedi. O değil dedi. Esas oraya yatan var dedi komutan. Yatan benim. Ha, niye bir torpilliyik ya çavuşlar. İşte çok önemli dikini bilmem ne yapıyor. İş ocağında çalışıyor. Beni tartakladı. Sen dedi ne kartırıyorsun? Kim seni buraya çıkart? İşte bir söküğüm vardı, onu dikiyordum. Böyle böyle. Ama ben annem öldü cenaze namazı kılmayı bilmiyorum. Bir içimde boşluk, her an korku içinde böyle bu yavru bize Allah razı olsun Kur'an öğretti, namaz öğretti. Anladın değil mi? Bak götürdü ve böyle böyle. Şimdi ben çocuktan o istifade ettikçe anlattı, çok ihlaslıydı. Nur talebesi değildi ama çok mübarek bir ailenin çocuğuydu. Allah dostu bir insandı. Öyle bir bağlandım ki sonra ilk zamanları ben namaz kılmıyordum. Bana dedim şu duaları üret dedim. Dedi ki kardeşim neyle ürettik dedi. Bir dedi Türkçeyle cümleler kuramazsın dedi. Gel ben sana dedi. Geleyim senin terzaneye bak sıcak dükkan. Burada ben sana dedi üreteyim. Ben dedim soğuğa ayağımı vurmam dedim. Ben annem böyle öldü dedi. Beni kış günü soğukta hasta mı edeceksin ben onu. Gitmiş bir tane mes, çorap mes almış. Getirdi çizmenin içinde biri kendine biri bana. Dedi ki bak bunu dedi şu sıcak suyla abdest alacaksın. yirmi dört saat sonra bu gider. Ertesi günü yine gündüz burada abdest alacaksın. Böyle dadılık yapıyor bak bak bak. Ne, neyle oluyormuş bu iş? Ya baktım ki hakikaten öyle. Çekiyor üzerine çekiyor. Ondan yatıyor kalkıyor. Abdest. Çocuk böyle bizi, fakat çocuğa öyle bir Allah bana sevgi verdi ki aşık oldum arkadaş. Bir ay izine gitti. Daha nurcu değilim. Daha bu işe kendimi vermedim. Bundan alakam yok. Allah bizi neye hazırlıyormuş? Bir ay ağladım arkadaş. Çocuk komutan bunu gönderdi. Ondan sonra bir sürü mobilya yaptırdı, getirdi, evine kurduruyor. Ondan sonra dedim ki ya oğlum dedim bu komutandan benim aram yok dedim. Niye? Bu adam dedim benden para istiyor. Ben iş ocağında üç kuruş kazandığım ulan hep bu adam sana beş kuruş para vermiyor. Para verdi mi bu mobilyaları dedim, vermedi dedi. Vermediyse dedim o zaman ben paşaya elbise dikiyorum. Gidek paşaya şikayet edelim. Vermezse senin. Benim Allah'ım benim paramı alır verir diyor. Ulan oğlum dedim bu adam ölü soyar gibi. Arkadaş bir de baktım ki onun parasını verdi ya.
Anladın değil mi? Öyle bir teslimiyetli mübarek çocuk ki böyle. Ve gün geldi. Bizi ihtilalden sonra İstanbul Pendik'e gittik Eskişehir'den. Pendik'te bir kamp kuruldu. Çadır kazıkları kuruyoruz, kampı kuruyoruz. Çadırlar kuruluyor, kazmalarla kamp açıyoruz. Bizi de komutan sevdiği için, birimiz terzi, birimiz çamaşır makinesinden falan şundan bundan neyse anladığımız için bizi de asker onun işine kattı, oraya götürdü. Biz orada yine çocuk bana Kur'an öğretiyor, duamızı okuyoruz, Kur'an okuyoruz. Beyaz takke giyiyor böyle Pendik'te. Karşılayan bir Yahudi çocuğu, bir yedek subay teğmen varmış. O diyor ki bu kim ki diyor şu diyor. Kim ki? Bunlar ne yapıyorlar bunlar diyor. Diyorlar ki şu karı olan var ya diyorlar benden ötürü. Bunun ayağı bozuldu diyorlar. Bizim arkadaş diyorlar ama şu sarı bunu ne yaptıysa onu böyle yaptı diyorlar. Ne yapmış sarı? Sarı beni değiştirmiş. Şimdi o da sarıya kafasını takıyor çocuğa. Bir geldi dedi ki seni ben dedi denetliyorum, kaytarıyorsun, sen çalışmıyorsun dedi. Yumruğunu çekti, çocuğa çadırda dövecek. Ben de kazmayla yere işiyorum yeri. Kazma elimdeydi. Kazma elime aldım, bu kaçıyor ben kovalıyorum. Niye? Ben sana bir şey demiyorum diyor. Demiyorsun ana, bana diyorsun. Ciğerime dokunuyorsun. Nasıl Ahmet ediyorsun lan sen? Nasıl yaparsın? Oo. Şimdi bizim iş civaradan çıktı. Aradan ertesi günü baktım ki iki tane tabancayı çak takmış. Ben de simsiyahım böyle. Doluyum. Git dedim lan. Elimde kırk tane böyle derim. Böyle tehdit ediyor, tartışıyor. O gitmiş Kırşehirli bir astsubay arkadaşım var. Hemşerimiz. Ona demiş ki lan o Yozgat'ta var demiş. Onu demiş askerliğini yaktıracağım. Ona ceza verdireceğim. O bana böyle etti böyle etti demiş. O da bana dedi ki ya hemşerim ne yaptın sen adama dedi. Sen ne yaptın dedi ya. Dedim ben onun işini bitireceğim dedim. O gece devriye geziyor, ben de nöbet bekliyorum. Kampta nöbet bekliyorum, nöbet. Nöbet beklerken parolayı bilse de karnına kurşunu sıkacağım, bilmese dedim. Şimdi gece adam dolaşamıyor. Niye? Beni vuracak. Adam parolayı bilsem de vuracak, bilmese de vuracak. Adam değil mi? Böyle böyle Allah, o ilk defa uçağa bindim. Orada bu adamı tehdit ettiğim için komutana gidiyor. Komutan da oradan çok hediyeler geliyordu. Komutan dediğimde yedek subaylık yapıyordu. İstanbul Yahudi çocuklarındandı. Lise mezunu onları yedek subay oluyorlardı. Sizi yaramazlar, haddinizi aştınız dedi. Uçağa bindirdi, bizi gönderdi. Ve böylece biz daha nurcu değiliz. E ben de şu ondan sonra da Risale-i Nur'u tanıyınca Allah bizi o işe hazırlamış değil mi? Ve böylece orada da işte gazeteler satmaya başlayınca, polisler de yakalayınca bu sefer karakola gittik. Karakolda götürdüler, dediler ki Nurcu yakaladık, Nurcu yakaladık deyince bütün polisler koştu geldiler. Nurcu, herkes bakıyor. Nurcu ne? Neymiş hemşerim diyor. Bir şey yok dedim ya. Çantanın içinde kitaplar. Kitap dedim. O beni yakalayanlar birinci şubenin polisleri. Sivil elbiseliler, başka odalar. Öbürü polisler toplum polisleri. Toplum polisleri geliyor benim yanıma. Öbürleri de öbür taraftan telefon ediyorlar. Diyorlar ki böyle böyle yakaladık. Komiser Bey, Nurcu'yu yakaladık. Çünkü duyulmuş. Hacı Bayram'da birisi çağrı çağırır. Said Nursi'nin kitaplarını satıyormuş. Halbuki bütün polis o zaman terör yok, anarşi yok. Hep polis bizim peşimizde. Anladın değil mi?
Oradan ben polislere tuttum kitapları. Dedi ki bir şey yok kardeşim, nurculuk diye bir şey değil. Ha bu kitap dedim ya, al bakayım. Aldı polis, baktı. Dedim sende kalsın dedim. Teşekkür ederim dedi. Aldı kitabı. Giderken arkadaşlar demiş ki neden aldın içeriden? Geldiler polisler, ona verdim, ona verdim. Çantanın içindeki kitapları polislere verdim. Ne oldu? Daha bak hiç hayatta ben mahkeme kapısı görmemiş bir adam. Anladın değil mi? Kitapları kime verdim? Karakoldaki polislere verdim. Onlar geldiler. Dedi ki ne yaptın? Yürü bakalım hadi. Dedim, çantayı aldık koltuğumuza. Gidiyor. Giderken ama doluyum. Doluyum. Dedim ki nereye götürüyorsunuz bizi dedim. Pol karakoldayız. Nereye götürüyorsunuz dedim. Ne diyorsunuz lan siz? Ben dedim bizi bundan vaz mı geçeceksiniz dedim. Cercis Aleyhisselam gibi derimiz üstseniz, İbrahim Aleyhisselam gibi ateş atsan yine vazgeçmek deyince şöyle yumruk aldım. Sus diyor. Gözümün üstüne bir tane vurun dedi. Vurun deyince dedim kuvvetine mi vuruyor yani? Kuvvet o kızda da var lan dedim. Fıttırdı adam. Fıttırdı ama biz otobüsün dibine gelmişiz. Millet kalabalık yakamdan topladı. Arka kapıdan içeri soktu, bir kağıt gösterdi. Otur. Niye? Nereye götürüyor bu adam? Emniyete götürüyor. Çekecek içeriye. Basarlar sopayı değil mi? Ama biz de diyoruz ki her şeye dayanacağız. Allah büyük bir dava bu. Öyle bir duyguda öyle bir şey. Allah'ına ki adam telefon etmiş ki ondan sonra komiserim Nurcu'yu yakaladık diye kapıda bekliyormuş komiser. Kim? Oranın birinci şube komiseri kapıda bekliyormuş. Komiser götürünce dedi ki komiserim dedi bu bizi öküze benzetti dedi. Böyle yaptı deyince komiser bize başladı. Bir yumruk atıyor. Ben tek kelime söylüyorum. La ilahe illallah diyor. Bir daha yumruk atıyor. Bir daha la ilahe. Bir daha. Bir daha. Lan git dedi. Hiç elimde kalmasın dedi. Yazın şunu dedi. Hemen atın içeri. Suçlu yakalanmış zaten. Hemen gidecek savcıya içeri hapse girecek. Çünkü suçlu yakalanmış, kitaplarla beraber yakalandık. İçeride yazdılar. Söyle bakayım arayan adı ne? Aç suç aletleri, kitaplar, çanta. Açtılar, kitap yok. Ben dedim ki niye getirdiniz beni buraya dedim ya. Ne istiyorsunuz kardeşim derdiniz? Ne? Ha, nerede kitaplar? Kitap yok. Kitap nerede? Billahi ilk yaşamım bu böyle. Onun için rahmetli Bayram abi derdi ki Ünal kardeş koşuyor, koşuyor. Dokunmayın, ayağını sakın önüne bir şey koymayın. Kapan yüzünüze kapanır diyor. Düştük, çıktık, girdik böyle dışarı çıktık. Ertesi gün bir de baktım ki araba polise takmışlar. Biz başladık maceralar. Anladın değil mi? Düşe kalka yetişiyoruz. Böyle böyle bugüne gelmişiz. Bugünün bu ortamında bugünkü böyle genç dimalar, herkes meseleyi anlamış. Herkes dava arkadaşı olmuş. Öyleyse antrenmanımızı yapacağız. Takım halinde oynayacağız.